Dışarı falan çıkıyorsun. Oğlum tam adam öldürmelik yer ya. Amına koyayım ya. Sikişik. Çok güzel yerde öldürdü, bir şey diyemem. Çok doğru yerde öldürdü. E ne yapıyorsun chat?
Nerede?
Bum be yarak. Niye öyle bir şey yaptın? Sinan sen tam bir göt verensin. Siktir git, gözünün önünde yaptın bir de. Allah'tan Noah'da yanımda yarak.
Yo, tam ben diyecektim ki Sinan diye. Sinan beni öldürmeye geldi.
Sinan nasıl bir rol yapıyorsun sen ya? Motor.
Öldürmeye geldim seni.
Motor.
Gözümün önünde öldürdün. Gözümün önünde.
Aa, yanımda oldu. Adam var. Lan adam var, reportlasa. Ananı sikim, ikisi de. Double kill aldılar.
Sen var mısın abi?
Varım. Ben de varım.
Var mısın?
<laughs> Ben de varım.
Asın, Orada basın beni.
Niye? Bak önce beyaz sonra ben. Gerçi sıralama fark etmez. Eğer beyazsa şey.
Beyaz. Önce beyaz mı?
Diyorum.
Önce beyaz mı?
şey.
Beyaz nereden çıktı?
Görkem.
Ben ne alakayım abi?
As.
Önce Görkem sonra ben. Abi bir dakika bir dakika. Abi beyaz dedim diye ben suçlu mu oldum şu an ya?
Görkem basmıyor muyduk önce?
Abi adamın ismini yanlış söyledim diye bu arada beni astınız ya.
Evet.
Beyler katili gördüm. Stansfield Eno'nun kafasını kesti. Direkt en sağ odalardan birinde.
Delikanlı gibi doğru mu?
Gerçekten doğru. Stansfield direkt Eno'nun kafasını kesti, kemiklerini ayırdı.
Stansfield'ın bu konu hakkında ne diyeceklerini bekliyorum abi.
Mert doğru mu bu?
Abi doğru da doğru. Ama bak daha komik bir şey.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Seni seviyoruz, iyi yayınlar.
Sen ne yaptın? Cevdet Reis. 5000 TL mi gönderdi sen? PlayStation parası gönderdi. Ama 4 falan. <coughs> Cevdet Baba 5000 TL tek kalemde mi yani? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Dur şimdi makarasını yapayım. Arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Cevdet Felix bana 5000 TL donate gönderdi.
Sen ne diyorsun ya?
Onu bildirmek için bastım, anladın mı?
İyi yapmış.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Mikrofonun kapalı Sena.
Sena görev.
Yanlışlıkla bastı değil mi?
Dinliyoruz Sena.
Bir şey söyleyeceğim, o görev değil miydi?
Hangisi?
Ya kimlerle oynuyoruz ya? Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Ya ama görev zannettim.
Fark
ettim, fark ettim.
Ah kalbim.
Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Chatten de özür dilerim.
Sorun yok.
Peki o arada Bone nasıl öldü?
Mouse'la gidiyoruz.
Aa, şeyleri almışlar.
Zebahattin kim ya?
Zebahattin kim abi?
3, 4, 5, 6.
Full diyor Osman.
İyi mi abi Zebahattin bu arada?
Full diyor.
Bakayım şimdi
Zebahattin. Ya Zebahattin kimse çıksın o.
Zebahattin bizden biri değil mi?
Yok.
Abi nasıl sizden önce yazdı adam o kodu oraya?
Zebahattin çıktı abi.
Tamam gel elime. King Samet geldi.
Abi kodu söyledin çünkü herkes bu sırada.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar hızlı geleceklerini işin açığı tahmin etmiyordum bu arada ya.
Gelmeyden elime.
Tekrar kapattım, bir daha kuruyorum.
Geldim.
Tamam abi.
Çıktım ben, çıktım.
Çık bir daha girelim ya.
Discord'dan göndereceğim size.
Tamam.
Not ilmi.
Nasıl çıkıyoruz lan?
Sebahattin'i ben de dalgasına biri koymuş sanıyorum ya.
Nasıl çıkıyoruz? Bilgi.
Açirita'da ben burada ekmeğe ekmek banarken Liri'ye sab oluyordu her ay. Hiç unutmam. Lirik abimi çok seviyorum ama ya. Ben Lirik abimi çok seviyorum ama ya. Ben Lirik abimi çok seviyorum ya. Ekmeğe ekmek banıyorduk be. Yok baba keri sana bir şey demiyorum da. Aklıma Açirita geliyor ister istemez. Burada bir katliam yok mu peki?
Bu. Double back.
Sağda buldum. Kart okutmanın yanında.
Batu bu arada. Batu oldu.
Ben de bu arada oraya ben de Batu'nun gittiğini gördüm.
Batu yanımdan geçti, hatta Legendary'e dikkat ettim.
Evet, ben de gördüm çünkü.
Alttaydı,
Ben soldan yukarıdan gittim bu arada.
Soldan yukarı değilim Batu, gördüm ben seni.
Abi. Ölçöz.
O bir şey oldu orada.
Gerildim abi, çıkmıyor çocuk. Böyle şey dedim, köşede yatsın bari, yeter artık ya. Allah Allah. Allah Allah. İçinize girip duruyor. Bir iç içe duracağım, tek gitsin. Işığı kapatıp öldüreceğim. Çocuk girip girip duruyor işte.
Abi dayanamadı, kesti.
Git dedim, yanda yat bari yani. Allah Allah.
İnanılmaz.
Batu abi ayıp.
Ozan abi de çok Bir şey gördüm.
ayıp. Harbiden ayıp. Harbiden ayıp. Ayıp abi, ayıp. Özür dilerim. Benim hatamdı. Benim hatamdı ya. Ölü konuşuyor.
Gidiyor report.
Özür dilerim ya. Benim hatam abi. Volçosa.
Hiç de pişman değilim. İyi ki bıçakladım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Aferin. Helal helal. Ben bir daha olsa ben reportlam.
Ciddi anlamda iPlus'ı hiç görmedim. iPlus'ı hiç görmedim. Ve Poyraz'ı nasıl algılamadı bunlar? Herkes buraya neden geldi, bir şey mi var dediklerinde. Ben net verirdim yani. Mikrofonumun açık olması da başka bir şey ama yani. <laughs> Mikrofonumu açık unutmuşum amına koyayım.
Lan! Lan!
Ya Erdal ya.
Amına koyayım ama sen de gittin orada, nasıl algılamadılar ki seni ya? Nasıl algılamadılar? Bildiğin orada herkesin gözü önünde, aa burada görev mi varmış dedin ya. Amına koyayım ben ne bileyim. Özür dilerim. Cidden özür dilerim yani.
Abi.
Oğlum bak, yeni mikrofon şeyine gözükmüyor bak. Yeni Discord ayarında gözükmüyor. Eski Discord ayarında cidden gözüküyordu abi ya.
Ya.
Ali Laden'in görevi var galiba. Ayım ev ne?
Oldu ya.
Nasıl oldu ya?
Herifler Delta Force gibi indirdi herkesi amına koyayım. Böyle
Biz ölmedik. Biz ölmedik.
Kanka
2 kalırsa 2-2 bitiyor ya. Bir tek biz kaldık Barış büyük ihtimal.
Dur. Dur.
Ay, Pirtikal'in bir tık Pirtikal'den şüphelendim.
Yok, benden şüphelenmeyin.
Sadık'tan şüphelenin. Sadık kameraya bakıyordu uzun süre.
Aşağıdan gelenler vardı. Soldan gelenler vardı.
İbrahim kendini astı.
Allah helal olsun İbrahim.
İbrahim güzel hareket mi?
Engin'in taktikleri.
Aa, bir de hain olsa ya. Ya İbrahim bu nasıl bir hareketti? Vallahi ben kendim aldım almadım umurumda olmaz yani. Ben şeye bakarım.
Fake atmam yok mu? Yedim birisi.
Arkadaşlar merhaba.
Text line! Text line! Yedi birisi. Yedi. Yedi. Siktir. Abi.
Salak ya. Mana buna koyayım ha.
İslam gözümün önünde öldürdü. İslam gözümün önünde öldürdü. İslam gözümün önünde öldürdü. Elektrikli İbre'yi vurdu. İslam gözümün önünde İbre'ye elektriği vurdu. Senin yolunu sikeyim.
Götüne yalan yuva yapmış.
Ben Gökhan'a güveniyorum.
Nasıl?
Gökhan Gökhan İslam'a veriyorum.
Nasıl? Nasıl? Yok Bekir beni bir dinle. Bak oy vermeyin. Bak sikerim.
Kardeşim, Hadi, Gel arkadaşlar.
Beni dinlemeniz lazım. bak beni bir dinle. Bekir.
Bu ne chat? Ha, saklanma yerisi. Artık birini öldürmeliyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Canlı Sanırım.
Ne oldu?
Kübra önümde ben.
Ne?
Ben de mi girdi? Ben yayın açacağım ya. Yayın açacağım. Klip alsın. Lütfen bir klip alsın.
Görmedim.
Lütfen, lütfen klip
İslam öldürme. İslam öldürme. İslam öldüreceğim biliyorum.
Arkadaşlar katilimiz bulunmuştur.
Orospu. Amına kodumun hamsisi. Amına kodumun hamsisi seni. Amına kodumun hamsisi. Oynamıyorum ya.
Ne oldu ya?
Çok Güzel, çok güzel bir infom var abi.
Evet abi.
Sol tarafa Upper Engine'da görev yapmaya gittim. Ondan sonra oksijen çalışınca biri ölür diye Security Room'a girdim. Herkes bir tarafa koşurken Rizzo'nun nedense 15-20 saniye boyunca sabit durdu ortalıkta.
Abi sevgilime mesaj atıyordum telefonla.
Dayı valla manyak olursun ha bu kadar inceleme.
Ben değildim.
Ben söylüyorum.
Manita mesaj atmış bu saatte.
Baba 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 baba. Amına kodum ona. Ya bir de siksen bulamazlar beni bu odada ya. Çok sotede öldürdü beni ya. <laughs> Aha proof. Orospu çocuğu! Bunu bak. <laughs> Ay şerefsiz. Bir şey. <laughs> Vay amına koyayım be.